4-0 dedi. Bir adım attınız.
Evet şefim.
Üçü kaldı.
Evet.
Üçten de galibiyet alması gerekir. Durumun nedir? Ve kaptanın motivasyon konuşması da seni etkiledi mi?
Etkilemedi şefim. Ben karşı kaptandan daha çok etkilendim. İyi ki geldi. Yarışmaya renk kattı kendisi.
Neyinden etkilendi en çok?
Şefim yemin ediyorum ben Görkem'i böyle bilmiyordum. Tanıyamamışım. Bir ilk hafta, bir haftada. Ama çok kanım ısındı yani. Onun da bana ısındığını düşünüyorum.
Görkem'in buradan yaptığı motivasyon konuşmaları meşhurdur MasterChef'te.
Bir hafta durdu ya, ondan şey yapamadık.
Orada yaptığı elemelerde falan.
Kaynaşamadık pek. Ama Allah yardımcın olsun Görkemciğim.
Eyvallah Sergen'cim, teşekkür ederim. Senin de. Senin de.
Şansın az.
Senin de.
Nasıl tanıyordun ki sen?
Şimdi ilk hafta anlaşamadık ama sonra çok kanım ısındı yani.
Ya bizim asıl olay Sergen nerede başladı biliyor musun şefim? Biz şimdi girmeyeyim mi?
Boş ver oraları hiç girme.
Bir ince gireyim. İnceden.
Geleceğe bakalım biz Görkemciğim.
Öyle mi? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Okey sen açayım olayı.
Ne istiyorsan söyle.
Şimdi şefim aslında bizim Sergen'le o sıkıntı yaşamamız olayı biz üçlü elemede beraber geldik buraya. Arkadayken dışarıda otururken heyecanla beklerken yerimde duramazken dışarıda. Sen öyle ilk günden yani elemeden bahsediyorum.
Neden bu ilk günden mi bahsediyorsun?
Biz böyle oturuyorduk toplu. Sergen sonradan böyle geldi. Ben biraz daha böyle soğuk duruyordum yani. Bir fazla haber olmak istemedim. Yakınlaşmak istemedim kimseye yarışacağım için. O sırada Sergen geldi. Sergen de böyle aynı kafasını biliyorsunuz. Yani rahat bir adam, esprili falan. Bana da açıkçası biraz böyle labali gibi giriş yaptığı için ben de dedim hani Sergen'e biraz dedim mesafe alalım dedim yani. Daha yeni tanışıyoruz. Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum gibi bir olay oldu aramızda.
Hadi canım.
Sergen de bana tav oldu. Tav olunca burada da tabii üçlü elemede çok güzel yarıştık, güzel mücadele ettik. En iyi yemeklerin içinde en iyi yemek seçildi. Sergen kardeşim elenince kızdı bana biraz galiba tekrar. Tav oldu.
Oğlum eğlenince neden kızıyor?
Yok tav olduğu için yani daha çok tav oldu. Çıkarken diyordu yani çünkü ya şansa bak ya falan diye kızıyordu Sergen. Hatta ben Sergen'e dedim ki bırakayım dedim seni şeye otobüs durağına falan. Dedi Tekirdağ'a mı bırakacaksın dedi. Yok dedim Tekirdağ dedim nasıl bırakayım ben seni, araba yok bende.
Oğlum şaka.
Taksiye binecektim nezaketen dedim ya seni bırakayım istersen Tekirdağ'a mı bırakacaksın dedi. Yok dedim kardeşim bırakamam seni Tekirdağ kusura bakma. Böyle de bir aramızda muhabbet oldu.
Görkem anlatma o kadar.
Sonrasında öyle işte bir sıkıntı var, çözdük hepsini ya.
Ben onları hatırlamıyorum kanka.
Sen tam mı oldun?
Sen Tekirdağ mı seni götürsün istedi mi?
Yok şey, ben şimdi yakın davranıyorum insanlara böyle. O biraz uzak durdu ilk, daha yarışmadan önce. Ondan sonra biraz gıcık olduk birbirimize ama çok iyi anlaşıyorum yani. Çok hoşlanıyorum Görkem'den.
Sabanur.
Şefim güzel bir hafta. Vallahi ben Görkem'in konuşmasından da motive oldum. Dilara zaten arkada önde böyle sürekli hadi hadi falan modunda bir insan. O zaten bizi motive ediyor. Güzel bir hafta olsun. Ben bugün için çok heyecanlıyım. Bizi böyle tatlı sürprizlerin beklediğini düşünüyorum açıkçası. Bakalım göreceğiz.
Mavi takım çok rahat görünüyor. Bir kişi var, biraz suratı düşük yani. Onu Mert.
Benim mi?
Niye bakıyorsun?
Evet. Mert. Senin Dilara'nın konuşma...
En çok gülen hali bu. Daha çok gülmüyor ki.
Mert'in bu kadar güldüğünü biz hiç görmedik.
Dilara konuşma seni etkiledi mi?
Etkiledi şefim. Dışarıda da geldi sarstı şöyle beni Dilara bir. Kendime
Geçen hafta mı kaldı?
Bitti ya o şefim. Onu kapattık. Bu hafta yeni hafta.
Korkuyor musun tekrar olabileceği öyle bir aramızda böyle bir tartışma tekrar?
Yani yaşanması ihtimal tabii. O oyunun stresine, gerginliğine bağlı. Ama inşallah yaşamayız. Yaşarsak da bu sefer daha kısa bir şekilde çözeriz herhalde diye düşünüyorum.
Burcu geçen hafta Dilara biraz şey çalışıyor yani heyecanlı çalışıyor diyelim mutfakta. Gergin çalışıyor. Bu takım etkiler mi bu hafta?
Hiç sanmıyorum şef. Yani çünkü etkilenebilecek kişiler yok bence. Mert de benim yanımda zaten. Benden fırsat gelmez. <laughs> Biz Burcu, Burcu, Mert Burcu. O yüzden bu hafta güzel geçer.
Aras.
Buyurun şefim.
Ne performansı dün gece ya Aras? O Norveç mutfak ile bu bilgi bilmek vesaire şaşırtıcı yani, bravo.
Evet şefim, doğru.
Kaptanın maşallahı var, tutamıyoruz, hızlı.
Vallahi şefim,
güzel bir haftaya başlıyor. Motivasyon tavan.
Evet, Görkem böyle biraz hızlı bir arkadaşımız. Ama takım güzel şefim. Baktığım zaman herkes bir şeyin ucundan tutar, alır yemeğini yapar. Burada herkes yemek yapacak tayfa.
Neler düşünüyorsun yeni hafta?
Güzel bir hafta, takım da iyi şef. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Dünden beri bir böyle eldi yani. Niye kaptan?
Yo, enerjisi, çok yüksek, enerjisi çok iyi.
heyecan, enerjisi
Ama fazla ne denir? Fazla diyaloğa girmek de zarar verir diye düşünüyorum. En iyi cevap başarıdır diye düşünüyorum. Ondan dolayı yenersek konuşma hakkı var. Yenmezsek de tebrik etme hakkı var. Bu kadar.
Hasan, yeni bir hafta. Enerjisi yüksek bir kaptan.
Vallahi bunu söylemiştim Görkem'in enerjisinin çok iyi olduğunu. Yedeklerde de hatırlıyoruz bunları. Yani enerji ve stratejiyi güzel kurarsa aslında bizi de güzel yönlendirirse biz de ona yardımcı olacağız. Başarı kaçınılmaz olur.
Hepinize başarılar diliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün uluslararası mutfağa gidiyoruz. Neredeyse ülke mutfağından daha bile öne geçen bir ürün üzerine çalışacağız. Bu ürünün ne olduğunu isterseniz çok da sizi bekletmeden arkadaşlarımız getirsin.
Sen niye seviniyorsun oğlum? Sergen, <laughs> en sevdiğin yemek kadar.
İnsanları aşağılamayın lütfen. Yaşınız kadar ben sushi yapmışlığım var.
Aşağılamıyoruz oğlum. Bağırdın da görünce.
Çok büfeler yaptım yani. Çok gözüp görenleri de, gezip görenleri de görüyoruz yani.
Görüyoruz. Hala burada hepsi.
Evet arkadaşlar, bize bugün bu ürünleri hazırlayan bir şefimiz var. Kendisi bizi kırmadı. Bir de onunla şöyle kısa bir sizi tanıştırmak istiyoruz. Hasan Karabazar. Bu masayı hazırlayan şefimiz.
Hoş geldiniz şefim.
Hasan Usta hoş geldin.
Hoş bulduk şefim.
Muhteşem olmuş, eline koluna sağlık.
Vallahi ellerine sağlık şefim. Güzel bir alkış alın tekrar.
Teşekkür ederim.
Kaç sene oldu?
27 sene.
27 senedir bir işle ihtisaslaşmak değil mi Somer Şef?
Meslekteyim.
Evet.
Teşekkür ederim şefim. Elimizden geldiği kadar en iyisi yapmaya çalıştık.
Sizin de bizim öğrencilere sushi ve genel sanatla ilgili söylemek istediğiniz birkaç şey varsa alalım.
Tabii ki suşileri en iyisi yaparsanız sevinirim. Ve tarif konusunda da zaten belli. Kaliforniya rolumuz, maguro makimiz ve sake nigirimiz, ebi nigirimiz ve sashimi ve temaki maki. Ve bütün rollar zaten sizin yapacağınız roller hepsi burada zaten.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz ustamıza.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ellerine sağlık şefim.
Görüşürüz baba.
Tekrar görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu arada Hasan Usta sushi konusunda masterclass veren ustalarımızdan biri.
Sağ olasın usta.
Kendini takip edebilirsiniz. Hem Mehmet Şef'in okulunda hem de diğer yerlerde.
Evet, bizim okulda da
Çok güzel. Ben zaman bulduğum zaman mutlaka gelmek istiyorum ben de. Öğrenecek çok şeyimiz var. Kendisinden bir kez daha alkışlayalım Hasan Usta.